Yani. Denemeyi dediğim gibi ne için de eksik tespit etmek için. Yani çünkü bunların hiçbir buradaki aldığınız sonuçların hiçbir önemi yok. Çünkü en temelde siz yeteri kadar çalışırsam başarırım bir. Elimden gelen en iyisini yapacağım iki. Üçüncüsü sürekli öğreneceğim. Dördüncüsü sürekli gelişeceğim. Bunlar sizin kafanızda olacak. Ve her ne yapıyorsanız onu bu temel mottolarla, bu temel inançla yapacaksınız. Böyle olduğu zaman dediğim gibi hiçbir sonucun bir anlamı kalmayacak. İstediği kadar düşük not alın, istediği kadar başarısız olun. Çabalamayı bırakmadığınız sürece ben yapabilirim inancına sahip olduğunuz için yeteri kadar emek verirseniz olmaması için hiçbir sebep yok. Olacak dedi. Oldurtacaksınız dedi. Olmuyorsa oldurtacaksınız. Dediğim gibi bakın 15 dakikada olmadı. Bırakıyordu normalde. 72 saate kadar çabalamasının en temel sebebi oldurtması, çabalamaya devam etmesi, mücadelesinin anlamlı olduğuna inanması. Yani şunu net bir şekilde, amaçlarınızı net bir şekilde belirlemeniz lazım. Ve kafanız da net olması lazım. Ben yeteri kadar çalışırsam olacak. Olmaması için bir sebep yok. Olacak. Olacak. Oldurtacağım. Tamamen gelişim mindsetine, gelişim zihin haline, gelişim düşünce biçimine kafanızı değiştirmeniz lazım. Olacak, yapacağım. Bunun olumsuz sesler geldiği zaman bunları etiketleyin ve onlarla ilgilenmeyin. Siz geri kafa odağınızı yapacağım düşüncelerine getirin. Olacak düşüncelerine getireceksiniz. Bizim çünkü amacımız sürdürülebilir motivasyonla ilerlemek, nete ve doğru yapmaya odaklanmak değil. Bizim amacımız, çünkü bunlar boş zaferler, bizim amacımız gerçek sınavı kazanmak, sürekli ilerleyip gelişmek ve bu ilerleme sürecinde mutlu olmak, keyif almak. Onun için doğruya ve nete odaklanmak ve diğer dış faktörlere odaklanmak, birinci olayım işte, şu kadar net yapayım, şu kadar kitap çözeyim, şu kadar ders çalışayım, şu kadar şey yapayım. Bunlara odaklanmak, sizin bunlara odaklanmak, yani bir hedefi bitirmek için çalışmak size bir gözünüzü kör edecek. Sürekli onu bitirmeye çalışacaksınız. Bir, ikincisi de ızdırap dolu olacak. Keyif alamayacaksınız yoldan. Yani sizi yoran, çıkacağınız dağ değil, ayağınızdaki çakıl taşları, en büyük çakıl taşları da bu daha demin saydığım dış motivasyonu oluşturan öğeler. Bunlar sizi hem ızdıraplı yolunuzu sürdürüyor. Dediğim gibi sonuçlara odaklanmak, şu kadar nete, şu kadar birinci olacağım ama buna zayıf, iyi olduğun şeyleri bitirmeye, şu kadar doğru yapmaya, şu kadar net yapmaya odaklanmanız tamamen sizin öğrenmenize, gelişmenize engel. Başarısızlıktan, hata yapmaktan korkma, sadece doğru yapmaya odaklanma. Bunların hepsi sizin gelişmenize engel. Sizin o dağa tırmanma sürecinizi sürekli ayağınızda böyle vuran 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 böyle sürekli her yol boyunca size ızdırap veren ya da ayağınızda değil beyninizde böyle vuran Üzerinize büyük bir baskı oluşturan, bilmediğini kabullenmemek de yine bunun içerisinde. Sürekli iyi olduğu şeylerle uğraşmak da bu sizin kafanıza oluşturan, baskı oluşturan şeyler, hata yapmaktan korkmak, başarısızlıktan korkmak. Bunlar üzerinize büyük bir baskı oluşturuyor. Sizin kafanızda sürekli böyle bir yumruk atıyor yol boyunca. Bu yol dağa tırmanma sürecinde. Dediğim gibi bunlardan bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Bunlar sizin ayağınızdaki çakıl taşı. Bunlardan kurtulduğunuz zaman çok daha net bir zihinle, tamamen gelişme ve öğrenme odaklı, keşfetme odaklı bir şekilde sürdürülebilir bir motivasyonla hedefinize keyif alarak, etrafınızı keşfederek, sürekli öğrenerek, sürekli gelişerek hedefinize mutlu, keyif alarak bir şekilde, huzurlu bir şekilde hedefinize ulaşacaksınız. Diğer türlü nasıl ulaşacaksınız? Kaygılı ulaşacaksınız, korku dolu ulaşacaksınız. Sürekli kafanızda bir kuşku olacak, sürekli olumsuz sesler olacak. Normalden kat kat fazla çalışacaksınız. Sürekli olumsuz duygular hissedeceksiniz. Haset besleyeceksiniz, kıskançlık besleyeceksiniz, nefret besleyeceksiniz sizden iyi yapanlara. Kendinize karşı da kendinizi suçlayacaksınız, kendinize kızacaksınız ve kendinizi bir hayvan eğitir gibi eğiteceksiniz. Öz şefkatsiz bir şekilde ve buraya yine varacaksınız ama bu süreç ızdırap dolu olacak. Yine ikisi de aynı yere varıyor. Burada ızdırap çekerek varıyorsunuz ve kaygılı varıyorsunuz. Sürekli kuşku içerisinde.